Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi kongre sürecini Eskişehir'de tamamladı. Uzun saatler boyunca çok yakından takip ettiniz. Nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Ben e, konuşmamda da söyledim. Aslında tek adaylı seçimlerde genellikle kongreler biraz zayıf geçer. Ama gördüğünüz gibi tek aday olmasına rağmen, blok kullanılmasına rağmen salon doldu taştı. Büyük bir coşku vardı. Bu da bizim iktidar yolculuğunun böyle ayak sesleri olarak görüyorum. Ben bütün örgüte teşekkür etmek istiyorum. Bugün o güzel katılım, o yoğun katılım, o coşkulu, o inançlı katılım bizim için çok değerliydi. Talat Yalaz ve ekibi biliyorsunuz geçtiğimiz iki yıllık dönemde başarılı bir performans sergilediler. Özellikle yerel seçimlerden büyük bir başarıyla çıktık. O nedenle onların hakkıydı. Talat Başkanımızı ve ekibini kutluyorum. Yeni seçilen yönetim kurulu ve diğer arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum.
Dikkatimi çeken bir nokta vardı. Kısaca onu da sorayım. Ee, burada delegeler vardı, örgüt vardı ve ciddi bir teveccüh vardı size. İlk geldiğinizde hani aslında böyle siyasi bir figür değil gibi derler ama bugün gördüğüm tam tersiydi.
Evet, evet, evet.
Siz bunu nasıl karşıladınız?
Ben zaten e, ilk adaylığım açıklandığından itibaren onu o kadar yoğun bir şekilde hissettim ki Soner Bey. Hep beni çok duygulandıran bir şey var, söylemişimdir. Beni hiç tanımayan insanlar bile parti örgütümüzdekiler hemen etrafımda yer alıp çarşıda, pazarda benden daha önce gidip hatta sahaya çalışmaya başlıyorlardı. Beni o kadar güzel kucakladılar ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek bir ailem olarak görüyorum o yüzden.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun, sağ olun.